Gelelim sorulara. Köyün sonundaki soruları da yapalım sizlerle beraber. Daha doğrusu sizler cevap verin de yapamadığınız yerlerde yardımcı olacağız, takıldığınız yerlerde. Şimdi birinci soruda eş yükselti eğrileri yöntemiyle çizilen topografya haritasında gösterilen X noktası ile numaralanmış noktalardan hangilerinin yükseltisi eşittir? Şu X ile eşit olan yeri bize soruyor. Hangisi olur ya da hangileri olur? Cevap verecek olan bu basit arkadaşlar, bunu yaparsınız.
iki ve üç eşit.
iki ve üç mü X ile eşit olan? Şimdi bakalım ne yapacağız? Bir kere şunlar en dıştakiler nedir? Kıyı çizgisi. sıfır metre arkadaşlar. Bir kere şurası yüz yüz mü gidiyor diyelim? yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz. E bu haritanın her yerinde yüzer yüzer gider. Tamam mı? Ya burası yüz yüz gidip de burası iki yüz iki yüz, burası üç yüz üç yüz gidemez. Haritanın her yeri aynı yükselti aralığına sahiptir. Tamam mı? X nerede? Kaçıncı çizgide denizden sonra? bir, iki, üç, dört, beşinci çizgide. bir, iki, üç, dört, beş. Bu altıda. bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Bir de oluyor hocam. Sadece bir.
iki, üç, dört, beş. X ile aynı yükseltiye sahip neresidir? bir numara. iki ile üçün yükseltisi birbirine eşit. bir ile de X'in yükseltisi nedir? Birbirine eşittir. Buraya geldiğimizde yükseltileri sormuş bize. Öncelikle kaçar kaçar gidiyor bu eğriler? Kaç kaç gidiyorlar?
üç yüz.
üç yüz ipucunu vermiş. üç yüze gelene kadar bir tane aralık var. üç yüz bölü bir üç yüz. M nerede? altı yüz, dokuz yüz, bin iki yüz, bin beş yüz, bin sekiz yüz, iki bin yüz, iki bin dört yüz, iki bin yedi yüz veya dokuz çarpı üç yüzden de bulabilirsiniz. M iki bin yedi yüz. Zaten sonra cevabı ne yaptı? Çıktı arkadaşlar. K ne olur? üç yüz, altı yüz, dokuz yüz, bin iki yüz, bin beş yüz, bin sekiz yüz, iki bin yüz. L üç yüz, altı yüz, dokuz yüz, bin iki yüz metre. Sayarken şurayı saymıyorum. Bu nedir?
Bu sıfır metre arkadaşlar. Kıyı çizgisi. Ona bir değer vermiyorsunuz. Peki buraya geldiğimizde eş yükselti eğrileri yöntemiyle çizilen topografya haritasında gösterilen Y noktası ile numaralanmış hangi nokta arasındaki eğim daha fazladır? Eğimin çok, eğimin fazla olduğu yeri soruyor bize.
Bir mi hocam?
Eğim çoksa eğriler nasıl geçecekti?
Fazla.
Sık geçecek değil mi? Birbirine yakın geçecek. Y ile hangisi arasında eğriler daha sık geçiyor?
Bir.
Bir numara eğimin en fazla olduğu yer burasıdır arkadaşlar. Beş numara eğim az. Eğriler seyrek. Üç numara, iki numara, dört numara eğriler seyrek geçiyor. Oralarda eğim azdır. Eğimi soruyorsa sana eğim fazla diyorsa eğrilerin birbirine sık geçip geçmediğine bakacaksınız. Peki buraya baktığımda üç tane akarsu var. Akış hızı en fazladan en aza doğru sıralayın demiş. En hızlı hangisi akar?
Bir değil mi hocam?
Hızlı bir. Niye?
Bir üç iki hocam.
Burada eğriler çok sık geçiyor. Eğim çok. Buradaki akarsu hızlı akar. Ondan sonra eğimin en fazla olduğu üç numara. En az eğime sahip olan iki numara. Bakıyorsunuz eğriler çok seyrek geçiyor. iki numaralı yer bayağı düz bir yer. bir üç iki şeklinde olacak cevap Bursa. Geldik beşe. Eş yükselti eğrileri yöntemiyle çizilen topografya haritasında gösterilen numaralanmış alanların hangisi kıta sahanlığı dardır? Yani hangisinde, hangi noktada daha az açılarak iki yüz metre derinliğe ulaşırız? Yani denizin derin olduğu yerde daha az açılarak iki yüz metreyi buluruz. Kıta sahanlığı dar olur. Yani burada denizin derinliğinin daha fazla olduğu yeri tespit edeceğiz.
Üç değil mi hocam?
Üç.
Numara, kıyıda eğriler, izohips eğrileri sık geçiyorsa burada denizin derinliği çok demektir. En derin yer üç numara. üç numaralı yerde örnek verelim. İşte iki yüz metrelik bir derinliğe ulaşabilmek için denizde beş yüz metre açılırsın. Diğerlerinde mesela denizin derinliği az olduğu için iki yüz metre derinliğe ulaşmak için bin metre açılırsın. Yani oralarda kıta sahanlığı daha geniş olur. Hangisinin yükseltisi diğerlerine göre daha azdır demiş. Yükseltisi az olanı soruyor bize.
Bir kere şu haritada yükseltinin en az olduğu yer neresidir arkadaşlar? Şu akarsuyun olduğu yerdir. O halde yükseltinin en az olduğu yeri soruyorsa akarsuya yakın olanı ne yapacağım? Seçeceğim. Hangisi olur?
İki hocam.
Cevap iki numara. Veya şöyle de bak, mantığınıza uymadı mı, yatmadı mı? Şöyle de yapabilirim. Değer ver. De ki bunlar yüz yüz gidiyor. Bura yüz ise karşısı nedir? Karşı da yüzdür. iki yüz, üç nerede? üç yüz metrede. Geldim iki nerede? Pardon, bura yüz ise karşısı da yüzdü. Şu iki ne olur? iki yüz metre olur. iki yüz, üç yüz, bir nerede olur? dört yüz metrede olur. Bu şekilde sayabilirsiniz. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, saymaya devam ediyorum. dört yüz, şurası beş yüz, içi altı yüz, en içi yedi yüz. beş numara nerede? O da beş yüz metrede. Yükseltisi en az olan hangisi oldu? iki numara iki yüz metrede, üç numara üç yüz metrede. En az yükseltiye sahip olan iki numara. Akarsuya en yakın olanı seçeceğiz veya dediğim gibi değer verirsiniz. Onar onar, ellişer ellişer fark etmez. Ona göre sayarak da yapabilirsiniz. Evet, buraya baktığımızda eş yükselti eğrileri yöntemiyle çizilen topografi haritasında numaralarla gösterilen noktalardan hangisinin yükseltisi diğerlerinden farklıdır? Bunlar yüzer yüzer gidiyorlar. bin yüz, bin.
Galiba Adana hocam.
Şimdi şöyle yapalım. İçeri doğru yükselti azalıyor. bin yüz, şurası ne olur? bin iki yüz. Şurası bin üç yüz. Şunlar aynı eğri üzerindeler sanırım. üç ile dört.
Hocam ben Denizli buldum.
Denizli mi?
Evet, diğerleri üç, o Denizli dört.
Çizgiye sahip yani.
Akarsudan sonra değil mi? Dur bakalım bir daha. Akarsu şurada. bir, iki, üçüncü çizgide. bir, iki, üçüncü çizgide. bir, iki, üçüncü çizgide. bir, iki, üçüncü çizgide. bir, iki, üç, dördüncü çizgide. Evet, cevap Denizli olur. Akarsuya baktığımızda akarsudan sonra kaçıncı çizgide olduklarına bakacağız. bir, iki, üç ve beş üçüncü çizgideler. Onların yükseltisi aynıdır. dört numara ise dördüncü çizgide, onun yükseltisi diğerlerinden fazla olacak. Peki gelelim buraya. Eş yükselti eğrileri yöntemiyle çizilen topografi haritasında K noktasının yükseltisi üç bin beş yüz metre. Şurası üç bin beş yüz metreymiş. L'nin yükseltisi kaç metredir diyor bize. Öncelikle kaçar kaçar gittiğini bulmam lazım. Nereden bulacağım? İpucu şurada. Şu üç bin beş yüz metre. Peki ona gelene kadar kaç aralık var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç bin beş yüz bölü yedi ne eder?
beş yüz.
beş yüz. Demek ki bunlar beş yüz beş yüz gidiyorlar. Şuralar karayla denize ayıran kıyı çizgisi sıfır metre. Şu kaçtır? beş yüz. L kaçtır o halde? beş yüz beş yüz gittiğine göre bin metre.
bin.
Peki <clears throat> var mı bunu yapacak olan?
Hocam ben yaparım ama biraz bekleyin, daha çözmedim.
Evet. Tamam, bakalım biraz. Az önceki gibi bu da.
Z'yi soruyor. Z bir, iki, üç, dördüncü çizgide. Öbür tarafa attığımızda bir, iki, üç, dördüncü çizgiye yazıyoruz. İlk önce yükseltisini bulayım.
Burada atmana gerek yok ama. Az önce yaptığım gibi yapabilirsin. Y'yi vermiş sana.
bin iki yüz değil mi hocam?
Hatta yapabilirsin ama şöyle söyleyeyim sana. Zaten vermiş sana Y'nin kaç olduğunu. Kaçar kaçar gittiklerini bulsan daha rahat yapabilirsin burada.
Hocam cevap C.
Şimdi kaç aralık var Y'ye kadar? bir,
Y'ye kadar sekiz aralık var.
beş, altı, yedi, sekiz. iki bin
üç yüz üç yüz çıkıyor hocam.
sekiz ne eder? üç yüz. üç yüz metre aralık var. Z nerede? üç yüz, altı yüz, dokuz, pardon. Kaç kaç gidiyordu? üç yüz, tamam. üç yüz, altı yüz, dokuz yüz, bin iki yüz metre.
Burada niye karşı tarafa taşıma? İsim neydi?
Daha hocam.
Önceki
Elif hocam.
neydi isim?
Elif.
Elif. Elif.
Hı hı.
Burada niye karşıya taşıma? Şundan dolayı taşıma. Şunun yükseltisini vermedi sana zaten. İkisinin yükseltisini bilirsin. O zaman küçük olanı büyüğün yanına atarsın. İkisi arasındaki aralık sayısına bakarak kaçar kaçar gittiklerini bulursun. Burada zaten kaçar kaçar gittiğini sormamış. Z ne kadar demiş. E zaten şu Y'yi vermiş bana kaç metre olduğunu. Ben öncelikle Y'ye kadar kaç aralık var onu tespit edip bölersem kaçar kaçar gittiklerini de bulurum ve Z'yi de ona göre de e, tespit etmiş oluruz. Peki gelelim buraya. <clears throat> Hangisinin ayrıntı gösterme gücü daha fazla? Büyük ölçeklerde mi ayrıntı gösterme gücü daha çok, küçük ölçeklerde mi?
Büyük ölçeklerde.
Büyük ölçeklerde ayrıntı gösterme gücü daha fazladır. Peki ona göre büyük ölçekli olanı bulacağım. Hangisi büyük ölçekli?
Adana.
Adana. Niye Adana?
Çünkü yazılarında en düşük o var.
Çünkü yükselti aralığı en küçük olan A şıkkı değil mi? Yükselti aralığı az olanın ölçeği büyüktü. Yükselti aralığı fazla olanın ölçeği neydi? Küçük ölçeğiydi. Evet, gelelim on bire. Ha, şimdi deminki gibi yapabilirsin Elif mesela bu soruda. Yükselti farkı kaç metre demiş sana. K'yı vermiş altı bin metre. L'yi vermiş üç bin beş yüz metre. Şimdi akarsuyun her iki tarafı eşit olacağına göre buradan saymayacağım. Yanlış olur. Ne yapacağım L'yi? Karşıya atacağım. Kaçıncı çizgide? bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şu L'yi buraya taşıyacağım. Tamam mı? üç bin beş yüz metre. altı bin eksi üç bin beş yüz yapacağız. altı bin eksi üç bin beş yüz bölü ikisi arasındaki aralık. Kaç aralık var? bir, iki, üç, dört, beş aralık var. Bölü beş. Ne çıkar buradan? iki bin beş yüz bölü beş. Oradan da beş yüz metre. Cevap Edirne. Şunu anladık mı? Şu nasıl yapıldığını.
Evet hocam, anladık.
Çünkü bunda sıkıntı olabilir. Sorular çıkar. <clears throat> Quiz var bu hafta yine. Quizle ilgili de şimdiden söyleyeyim size. İzohipslerden hep soracağım arkadaşlar. Tamam mı? Sorularınız izohipslerden olacak. beş sorunun hepsi izohips olacak. O yüzden bunlara bakın. Bu tarz sorular çıktığı zaman da sakın ola karıştırmayın. İyi öğrenelim burayı. Peki <clears throat> şu diğerlerini size bırakıyorum arkadaşlar. Bunları da sizler yaparsınız. Orada iki tane daha örneğimiz var. Gelelim föy on beşe. Biraz size gene yavaş yavaş gidiyorum. Bakın bayağı e, kısım var burada. E, izohips önemli olduğu için de iyi anlaşılsın diye de çok da acele etmiyorum. Şimdi gelelim izohips yöntemindeki şu yer şekillerine. Hangi e, şekil bize neyi gösteriyor, neyi ifade ediyor onları belirtelim. Öncelikle şunlara tepe diyoruz arkadaşlar. Demiş ki çevresi dar olan eş yükselti eğrilerinin birbirlerini çevrelediği yerlere tepe diyoruz. Yani şöyle iç içe geçmiş halkalar var ya, eğriler var ya. Bu iç içe geçmiş eğrileri gördüğüm zaman burası bir tepedir diyeceğim. Nokta varsa ne oluyor nokta? Noktada doruk ya da zirve. Nokta neyi gösteriyordu bize haritadaki? En yüksek yeri gösteriyor. Peki şu tepenin yanları ne olur arkadaşlar? Şu tepeye çıkarken şu dört bir taraf. Oralarda ne diyoruz arkadaşlar? Yamaç adını veriyoruz. Bakın burada da belirtmiş. Tepeye doğru yükselen yüzeylere yamaç denilir. Şurası bir tepe değil mi? Tepeye doğru yükselen taraflar nereler? Şu yanlar arkadaşlar. O yan kısımlara ne adını veriyoruz? Yamaç adını veriyoruz. Yani bir soruda şöyle iç içe geçmiş izohips eğrilerini gördüğüm zaman diyecek ki bu izohips haritasında aşağıdaki yer şekillerinden hangisi vardır ya da yoktur. Tepe var mı? Var. E, tepe varsa orada yamaç var mıdır? Yamaç da vardır. Bunun yanları zaten arkadaşlar yamaç. Boyun ya da geçit önemli. Boyun hemen size şöyle ifade edeyim arkadaşlar. Hani demiştik ya birbirine komşu iki izohipsi ama birbirini çevrelemeyecek. Komşu iki izohipsi yükseltileri eşittir. Şu iki tepe arasındaki, bunlara tepe dedik. Bu iki tepe arasında kalan düzlüklere de boyun diyoruz. Şimdi şurada A noktasının olduğu yerden eğri geçmiyor değil mi arkadaşlar? A noktasının olduğu yerden eğri geçiyor mu? Eğri geçmiyor. Eğri geçmiyorsa eğrilerin geçmediği yerler nasıl yerlerdir? Düz yerler. Eğimin az olduğu yerler. Şu iki tepe arasında A noktası bir düzlükte bulunuyor. Buraya biz ne adını veriyoruz?
Boyun adını veriyoruz. Burası düz olduğu için insanlar buraları ulaşım yolu amacıyla da kullanıyorlar. Yani buralar o yüzden geçit de deniliyor. Boyunda dikkat edeceğiniz bir nokta var, onu söyleyeyim. Bakın şuraya boyun demiş. İki tane tepe var şurada, değil mi? Şu iki tepe arasındaki şu düzlüğe ne diyorum ben işte? Boyun adını veriyorum. Ama şuna dikkat edeceksiniz. Eğer soruda, haritada dedi sana ki A noktası bir boyun üzerindedir. Bu sefer yanlış olacak. Niye? Aradan ne geçti? İki tepenin arasından ne geçti? Akarsu. Eğer aradan akarsu geçiyorsa orası boyun olmaz arkadaşlar. Akarsu varsa orada ne olur? Akarsu vadisi olur. Tamam, burası ne olur? Vadi olur. Boyun olabilmesi için arada akarsu olmayacak. Buna dikkat ediyorsunuz. Akarsu varsa onun adı boyun değil, vadidir. Bakın burada da almış e, orada e, çizgiyle çizgi içerisinde kırmızı renkle sanırım belirtmiş. Oraya dikkat edin, unutmayın. Akarsu varsa vadidir orası arkadaşlar.
Hocam bir şey soracağım.
Evet.
Boyun, boyunlarda eğim sıfır mıdır yoksa eğim az mıdır?
Eğim azdır, yani düz yerlerdir diyelim. Tamamen sıfırdır diyemeyiz oraya. Deniz kenarı, deniz kıyısı diyor orası sonuçta. Dümdüz değildir ama eğim azdır. Tamam mı? Düz bir yerdir diyebiliriz. Şimdi vadi ile sırt önemli sorularda da karşımıza çıkacak arkadaşlar. Daha önce sınavlarda da sorulmuştur. Üniversite hazırlıkta da yine sorulmuştur. Bir kere vadi ile ilgili dersek ki akarsu varsa orası nedir? Vadidir arkadaşlar. Sorularda mesela harita verdi sana, akarsuyu gördün orada. Burada vadi kesinlikle vardır diyebilirsin. Ama bazen akarsu olmaya da bilir. Yine vadi diyeceğim. Olabiliyor vadi. E peki akarsu olmadığı halde, yani şu olmadığı halde orası nasıl vadi oluyor? Şöyle vadi oluyor. Kurumuş akarsu vadisi. Diyeceğim ki demek ki önceden burada bir akarsu vardı, akıyordu. Ne oldu zaman içinde bu akarsu? Kurudu. Ama vadi oluşturduğu vadi, yatak orada ne yaptı? Kaldı. Tamam mı? Kurumuş akarsu vadisi diyoruz. Vadi arkadaşlar akarsuların Aşındırmasıyla oluşan bir yer şeklidir. Burada dikkat edeceğimiz nokta şu olacak. Demiş ki yükseltinin arttığı yöne doğru eş yükselti eğrilerinin şu N ya da ters V şeklinde kıvrım yaptıkları yerler vadileri gösterir. Şu N şeklinin sivri ucuna doğru yükselti artar. Bakın yükselti nereye doğru artıyor? Şurası sivri uç. Şöyle yapalım da. Şurası açık olan taraf. Bakın şurası açık uç diyoruz. Şurası kapalı uç. Ya da burası sivri uç dediğimiz yer. Yükselti açık tarafa doğru mu artıyor, kapalı tarafa doğru mu?
Açık tarafa doğru değil mi hocam?
Kapalı.
Yükselti nereye doğru artıyor?
Kapalı. Kapalı.
Kapalı. Eğer yükselti şu kapalı tarafa doğru artıyorsa bunun adı vadidir. Eğer yükselti tam tersi şu açık tarafa doğru artsaydı, yani bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz açık tarafa doğru artsaydı onun adı sırt olurdu arkadaşlar. Bakıyorsunuz buraya, açık olan taraf şurası altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz. Açık tarafa doğru arttı. Adı nedir bunun? Sırttır. Yine bakın açık taraf şurası. bin, bin iki yüz, bin dört yüz. Nereye doğru artıyor? Açık tarafa doğru artıyor. Sivri uca değil, diğer tarafa doğru artıyor. Buna dikkat edin. Sorularda çıkar karşınıza. Boşluk bir yer varsa şurada bir tane örnekle de bunu göstereyim bir daha size. Mesela bu sırt, vadi çıkacak karşınıza. Şimdi şurası küçük rakamlar yazalım. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz. Şurası bir numara. Şurası iki numara. Şurası üç numara. bir, iki, üç sırasıyla bana hangisi vadi hangisi sırt diyebilecek olan var mı?
Birincisi sırt, ikincisi vadi, üçüncüsü sırt.
bir sırt, iki vadi, üç sırt. Doğru. Niye doğru? Yükselti açık olan tarafa doğru artarsa, şurası açık taraf, onun adı sırttır. Kapalı olan şu sivri uca doğru artarsa onun adı vadidir. Bakıyorum yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz. Nereye doğru artmış yükselti? Açık tarafa doğru. Bir, bir sırt üzerindedir. E bir ile üç zaten aynı arkadaşlar. Şu değerler aynı şekilde burada da var. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz. Yükselti açık tarafa doğru artıyor. üç numara sırt. E, ikide ne var? ikide tam tersi. Şurası dört yüz metre kapalı. üç yüz metre kapalı. iki yüz, yüz. Ne yapmış burada yükselti? Kapalı tarafa doğru artmış. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz şeklinde. Peki şu iki numara vadi dedik, doğru. Ama ben oraya bir akarsu çizmedim. Nasıl bir vadi orası o halde?
Kurumuş akarsu vadisi.
Kurumuş. Tamam mı? Akarsuyu gördüğünüz zaman soruda zaten direkt vadi vardır değil. Tamam mı? Hiç kapalı uca falan da gerek yok. Akarsu varsa vadi var. Ama akarsu yoksa diyeceğim ki bu vadi nasıl oluştu? Burada zamanında bir akarsu vardı ki bunu oluşturdu. Ne olmuş zaman içerisinde? Kurumuş, yok olmuş. Önemlidir bak, sakın ola unutmayın. Buraya da baktığınızda dokuz yüz, bin, bin yüz açık tarafa doğru arttığı için sırt. Buraya geliyorum. Yükselti vermedi ama anlarım. Nasıl anlarım? E, deniz burası. Burası ne? Sıfır metre. Denizden uzaklaştıkça yükselti ne yapar? Artar. E, denizden uzaklaştıkça yükselti artıyor. Nereye doğru artıyor? Kapalı tarafa doğru artıyor. Bunun adı nedir? Vadi. İstersen değer ver. Yüzde, iki yüzde, üç yüz, dört yüz. Nereye doğru arttı? Kapalı tarafa doğru. Sivri uca doğru arttı. Vadi. Geldim buraya. Yine aynı şekilde deniz sıfır metre. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz. Nereye doğru artıyor yükseltim? Açık uca doğru. Bunun adı nedir? Sırttır. Geldim şuraya. Akarsu zaten göstermiş bana arkadaşlar. Akarsu var burada. Bu nedir? Bir vadidir. Bir şey daha söyleyelim. Şu akarsuyun aktığı yönü gösteriyor bana şu ok. Akarsu nereden nereye akacak? Yüksekten alçağa doğru akacak. O halde şurası nedir? Yüksektir. Aşağı doğru indikçe ne oluyor? Yükselti azalıyor. Peki yukarı doğru gittikçe o halde yükseltim artacak. Nereye doğru arttı yükseltim yine? Kapalı tarafa doğru arttı. Kapalı tarafa artıyorsa vadi, açık uca doğru artıyorsa sırttır diyeceğiz. Plato çok çıkmaz sorularda karşınıza. Akarsular tarafından derince yarılmış, çevresine göre yüksekte kalan düzlüklere plato diyoruz. Bakın burada dört bir tarafından akarsular araziyi yarmış. Şu ortada bir düzlük var. Çünkü buradan bakın eğri falan geçmiyor. Burası düz bir yer.
Akarsular tarafından yarılıp çevresine göre yüksekte kalan o düzlüğe biz plato adını veriyoruz. Ova ise tam tersi. Akarsular tarafından derince yarılmamış, çevresine göre alçakta kalan yerler. Bakın dokuz yüz, bin, bin yüz. Şu ova nedir? dokuz yüzden daha alçaktadır. Burası düz bir yer. Eğriler de geçmiyor buradan. Düz bir yer. Çevresine göre alçakta olan o düzlüğe biz ova adını veriyoruz. Evet. Önemli kısımlar kaldı. Bunları haftaya bırakalım arkadaşlar. Ondan sonra da diğer föyden devam ederiz. Şimdi zamanımız kalmadı. Şu kapalı çukuru hemen verirdim ama burada sayma işlemi yapacağız. Bununla ilgili de söylemem gereken önemli noktalar var. O yüzden böyle aceleye gelecek bir e, konu değil. Bırakıyorum burada. Haftaya arkadaşlar burada devam ederiz. Quizde de buraya kadar olan yerlerden sorular çıkar karşınıza. Yani şu kapalı çukur ve sonrasından soru gelmez. Tamam mı? Kapalı çukura kadar konulara göz atarsınız izohipslere. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.